Tatlıları hemen götürüp mahalleye dağıtmaya başlayacaksın. Dağıtırken adak tatlısı demeyeceksin. Düğün tatlısı diyeceksin.
Sadece aile üyelerinin gelmesi çok iyi olmuş. Kalabalık olacak diye ben de korkuyordum doğrusunu isterseniz.
Savita sen miydin?
Ha, evet Kokila. Bizi kendiniz davet ettiniz. Bir de üstüne soruyor musun?
Ben mi davet ettim?
Evet, sizin gelin geldi. Bize tatlı verip düğüne çağırdı.
Teyzeciğim hadi artık düğün vakti geldi. Teyzeciğim.
Senden Cigna'yı çağırmanı istemiştim. Cigna nerede?
Cigna teyze odasında değil.
Gitmeden önce Cigna'nın takılarını da denesem iyi olur.
Ah, Cigna burada. Senin damadın gözleri yolda kaldı hayatım. Samir, bak işte sana gelini getirdim.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.